Merhaba Ayşen Hanım.
Merhaba.
Ee, bugün park çalışmamızla devam ediyoruz çalışmalarımıza, değil mi?
Evet, evet.
Ee, yapacağımız park dikine paralel park.
Evet.
Ee, bunun için de bunun için de yolun karşısında duruyoruz.
Hı hı.
Gireceğimiz tarafın tam karşı şeritinde duruyoruz. Ee, dörtlerimizi yaktık.
Evet.
Ee, ne yapıyoruz şimdi? Önce direksiyonumuza evet tam sol yapıyoruz.
Tam sol yapıyoruz.
Ee, aynamızı nereye hizalıyorduk Ayşen Hanım?
Ee, öndeki arabanın, yani gireceğimiz arabanın yanına köşesine aynayı hizaladık.
Ha, yanına gireceğimiz arabanın köşesine hizaladık. Evet.
Şimdi
Etrafımıza da bakıyoruz.
bakıyoruz.
Kontrollü bir şekilde dümdüz olunca durduk.
Evet. Evet.
Değil mi?
Şimdi direksiyonu topluyorum.
Topluyoruz direksiyonu. Evet. Uygun adım ilerliyoruz. Bizden çok küçük araç değilse, hemen hemen aynı boyutlardaysa aynaları yan yana getirmemiz yeterli olabilir. Değil mi?
Evet.
Bakıyoruz.
Tamam.
Çok güzel orantılı bir şekilde girmiş oluyoruz, değil mi? Sol tarafımızda, sağ tarafımızda e, çok güzel.
Evet. Her iki tarafta yine. Hı hı.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Nasıl park çalışmalarımız güzel mi? Anlayabiliyor muyuz Ayşen Hanım?
Evet, anlıyorum. Sayenizde çok güzel anlıyorum.
Teşekkür ederim.
Yapıyorum da herhalde inşallah.
Yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Bir de e, bu yaptığımız, yaptığımız parkın tam geri paralel parkını yapacağız.
Kendime güvenim gitgide geldi.
Tam tersi. Yani her zaman evet, burundan e, burundan park etmek her zaman e, doğru olmayabilir.
Geldiğimiz yöne mi yine döneceğim?
E, çıkarken çok zorluk çıka- çekebiliriz.
Çıkması açısından. Evet.
Burundan park edeceğimiz yer bu kadar geniş bir yer olması lazım ki çıkarken sorun yaşamayalım.
Evet.
Birçok yere o yüzden e, geri geri gireriz. Şimdi bir, e, bir de onu yapacağız.
Tamam.
Hı hı. Çıkalım buradan. Nasıl çıkarız? Peki buradan çıkarken nasıl çıkarız? Ee, önümüzün sol tarafa gitmesini istiyoruz. Değil mi?
Evet.
Önümüzün sola doğru çıkmasını istiyoruz. Yalnız burada araba var.
Evet.
Sizce ne yapmak lazım?
Önce düz olarak arabanın e, aynaları, evet.
Evet, değil mi? Yine kontrolde, kontrolde ediyoruz.
Evet.
Ee, gelenler var mı?
Evet.
Değil mi? Heh.
Yapıyorum.
Çıkalım. Aynamız e, bir kurtarsın diğer aracı. Biz yaklaşık bir metre çıksın diyoruz.
Evet.
Yaklaşık. Burnumuz ancak. Duralım. Şimdi manevramızı yapalım. Önümüzün sola gitmesi için, değil mi?
Tam sağ yapıyoruz.
Evet, çok güzel. Her tarafa da kontrol ediyoruz. Geri viteste.
Evet.
Buradan rahat bir şekilde tamam. Çıktık.
Direksiyonu topluyorum.
Vitesimizi hı hı, yavaş yavaş böyle. Şimdi sağ tarafa yanaşalım Ayşen Hanım. Şöyle e, buradaki araca şu.
Buraya durduk. Şimdi şeyi e, az bir gelelim, düzleyip direksiyonumuzu az bir gelelim. Tamam.
Geri mi?
Geriye alalım. Evet, geriye alalım. Az bir gelelim e, arkadaşların da görmesi için. Geri park yapacağımız için sağ geri paralel park yapacağız. Biz bu aracın yanına gireceğiz, değil mi?
Evet.
E, bunun için de buna e, yaklaşık bir metreyle yaklaştık.
Evet.
E, geri paralel parkta yakınına giriyoruz arabanın hizalarken.
Hı hı.
Arka sağa gelecek, ön sola fırlayacak çünkü.
Evet.
Değil mi? Ne yaparız şimdi? E'ye alalım bir. İleri vitese.
Şimdi arabanın arabanın bu sol taraftaki heh,
Arkamız nereye kadar geliyordu? Sol taraf demeyelim de e, gireceğimiz taraf değil, diğer köşesine hizalıyoruz.
diğer köşesini hizalıyoruz.
Çünkü geniş dönecek.
Evet.
Geldik mi?
Evet.
Tamam, peki, çok güzel.
Hı hı.
Bu şekilde gö- göstermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz? Geri.
Şimdi tam sağ yapıyorum.
Evet. Tamam tamam. Aynamızdan da bakıyoruz değil mi?
Aynama bakıyorum.
Kurtarıyor mu?
Kurtarıyor.
Aha.
Gayet iyi kurtardı.
Evet. Dümdüz olduğunda, değil mi?
Evet, biraz daha.
Düz oldu. Tamam. Tamam bence.
Tamam, düz oldu.
Yeterli.
Şimdi tekrar direksiyonu düzledim.
Düzledik. Evet. Aynamızı geri de eğebiliriz. Eğer boyutunu tam anladıysak arka kapı koluna hizalayabiliriz.
Evet.
Bizimle
Tamam.
bu şekilde yanına girebildik. Çok çalışkan bizim sileceklerimiz, çok ses yapıyor.
Evet. Boşaldım.
Direksiyonumuzu düzledik mi Ayşen Hanım?
Evet.
Hı hı, çok güzel. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok. Yok.
Çok kolay. Aslında bayanların korktuğu gibi değil, değil mi parkımız?
Değil. Hayır, hiç değil.
Ha, parklar çok güzel. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.